Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir analiz videosu ile birlikteyiz. Yaman Nedim'den önce Nana ile konuştu. Bu durum Nedim'i daha da sinirlendirecek. Aynur Nana'nın gidişiyle bayram etti. Aynur Nana'nın izlerini silmek için büyük bir temizliğe girişti. Aynur Nana'dan kurtulduğunu düşündüğü sırada Nana'yı karşısında bulacak. Nana çok mutlu olacak, hatta gidip Yaman'a sarılacak. Yaman Nana'yı durdurduğunu ama bundan sonra neler olacağını merak edecek. Yaman çekmecesindeki yüzükleri bulacak. Yaman yüzükler yere düştüğü için yine kendini kötü hissedecek. Yaman Nana'dan yeniden uzak durmaya karar verecek. Nedim Nana'nın gitmesine engel olup büyük aşkını Nana'ya itiraf etmek istiyordu. Nedim'in öfkesi çok büyük olacak. Nedim karşılıksız aşkı için en iyi dostu Yaman'a ihanet etmemeli. Nedim hemen kendine gelmeli ve büyük bir hata yapmamalı. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Hem Nedim hem Aynur büyük hayal kırıklığı yaşadı. Aynur Nana'ya yeniden zarar vermek isteyecek. Bölümü izlerken mutlaka dikkatinizi çekmiştir. Nedim bugün yine Yaman'a bazı belgeler imzalattı. Yaman Nedim'e güvendiği için belgeleri okumadı bile. Nedim bence çoktan Yaman'a ihanet etmeye başladı. Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı, bana destek olmak için yorum yapmayı unutmayın lütfen. Herkese iyi seyirler.